Güliver sarayda yaşamaya başlıyor. 2 ay sonra dev adam, Gulliver'i krallığın büyük şehirlerinde sergilemeye karar verdi. Tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra başkente doğru yola çıktılar. 3 haftalık seyahatte Güliver 18 büyük şehir, birçok köy ve birkaç sarayda seyirci önüne çıktı. Dev patronu çok memnundu. Çünkü gösteriler ona çok para kazandırıyordu. Başkent Lorbrulgrud'a geldiklerinde adam ana cadde üzerinde sarayın yakınlarında bir dükkan kiraladı ve her zamanki gibi üzerinde Gulliver'in gösterisiyle ilgili bilgiler yazan broşürler dağıttı. Kısa bir süre sonra kralın hizmetkarlarından biri Gulliver'in sahibine hemen saraya gelmesini, kraliçeyle nedimelerini eğlendirmesini emretti. Nedimelerden bazıları küçük adamı daha önce görmüş ve ona bayılmıştı. "Kraliçenin isteği benim için emirdir," dedi dev eğilerek. Saraydaki o gösteriden sonra ne kadar ünleneceğini, ne kadar çok para kazanacağını düşündü. Kraliyet sarayına geldiklerinde Güliver muhteşem bir performans sergiledi. Küçük kızın diktiği renkli giysiler içinde dans etti, şarkılar söyledi, kılıç gösterileri yaptı. Kraliçe ve nedimeleri onu izlerken çok eğlendiler. Güliver yükselen alkış sesleri eşliğinde eğilerek selam verdi ve kraliçenin elini öpme şerefine nail olup olmadığını sordu. Kraliçe de ona serçe parmağını uzattı. Minyatür adama ülkesi ve maceraları ile ilgili birkaç soru sorduktan sonra da şöyle dedi. "Sarayda yaşamak ister misin küçük adam?" "Majesteleri," dedi Güliver. "Ben patronumun hizmetindeyim. Bu yüzden bunun kararını ben veremem." Kraliçe deve döndü. "Bu küçük adamı bana satmak ister misiniz?" "Majesteleri," dedi dev eğilerek. "Arzularınız benim için emirdir." Kraliçe bu işten çok memnun kalan deve 1000 altın verdi. Efendisi giderken Güliver, devin küçük kızının ayrılacakları için ağladığını gördü ve aklına bir fikir geldi. "Majesteleri, iyi niyetinize sığınarak bu küçük kızın da sarayda kalmasını rica ediyorum. Geçtiğimiz aylarda benimle çok ilgilendi ve tüm zamanını bana ayırdı." Kraliçe bu isteği kabul etti. Küçük kız da çok mutlu oldu ve babasıyla vedalaştı. Kraliçe Gulliver'i eline aldı ve kocası kralın yanına giderek bu tuhaf canlıyı gösterdi. Zeki bir adam olan kral bunu ilk önce kurmalı bir oyuncak sandı ama sesini duyunca şaşırdı ve ona hayranlıkla baktı. Kral sarayda yaşayan 3 bilge kişiyi çağırdı. Gulliver'i incelemelerini ve fikirlerini bildirmelerini istiyordu. "Beyler, hiçbir kitapta yazmayan bu küçük canlıyı incelemenizi istediğim için çağırdım sizi. Ne düşünüyorsunuz?" diye sordu kral merakla. "Doğal yollarla doğmuş olamaz," dedi ilki kendinden emin. "Ağaçlara tırmanamaz ve çukur kazamaz," dedi ikincisi küçümseyerek. Şüpheyle yaklaşan üçüncüsü Gulliver'in dişlerini inceledi. "Bu bir etobur olmalı. Ama diğer tüm dört ayaklı hayvanlar ondan büyük," dedi diğeri. "Sıçanlar gibi böcek ve örümcek de yemiyor," dedi biri.
Peki ya çocuksa diye sordu diğeri. Bu imkansız diye bağırdı diğer ikisi. Görmüyor musun, sakalı ve bıyığı var. Bilim insanlarının bu gizemi çözemeyecekleri belliydi. Ama kralın karşısında bozuntuya vermemek için çok biliyormuş gibi başlarını sallayarak bunun doğanın bir garipliği olabileceğini söylediler. Saçma sapan konuşmayın diye bağırdı Güliver. Benim geldiğim ülkede bütün insanlar benim gibi. Evler ve hayvanların hepsi de normal boyutlarda. Bilgeler şaşkınlık içinde kaldı ve kral araya girdi. Ben sana inanıyorum küçük adam. Ülkenle ilgili daha çok hikaye duymak isterim. Bu arada bilmeni isterim. Burada rahat etmen için elimden geleni yapacağım. Kral küçük kıza kraliyet sarayının güzel bir odasını hazırlat. Ona hizmetçiler, temizlikçiler tahsis etti. Böylece Güliver için yapılan tüm hazırlıklardan o da faydalanmış oldu. Kraliçenin marangozu Gulliver'e küçük kızın önerileri doğrultusunda bir ev yapacaktı. Deneyimli marangoz 3 hafta içinde 2 pencereli, bir kapılı ve 2 banyolu bir kulübe inşa etti. Evin çatısı sökülebiliyordu. Böylece küçük kız çatıyı açıp içeriye kraliçenin terzisi tarafından özenle dikilen yatağı yerleştirdi. Yanlışlıkla kulübe yere düşerse Güliver duvarlara çarpıp canı acımasın diye duvarların hepsinde kumaştan iç dolgu vardı. Çok yetenekli bir el işçisi 2 sandalye, 2 masa bir de dolap inşa etti. Sarayın çilingiri hayatında ürettiği en küçük kilidi yaptı. Böylece Güliver kapıyı kapatabilecek ve farelerden korunabilecekti. Gulliver'e iyice kanı ısınan kraliçe ara sıra onunla şakalaşıyordu. Bir gün, ülkende herkes senin kadar korkak mı küçük adam diye sordu. Güliver eski ev sahibesinin dev kedisini görünce ne kadar korktuğunu anlatmıştı ona. Majesteleri, bu korkaklık değil. Af buyurun ama ben sizin devler ülkenizde çok küçüğüm. Ve her gün birinin ayağının altında ezilme riskim var. Düşünsenize, kumaşları yıkarken lavaboda boğulabilirim. O koca kedi beni bir fare zannedip peşime düşseydi neler olurdu bir düşünün. Kaçma şansım olmazdı. Kedinin hırıltısını hatırlayınca Gulliver'in tüyleri ürperdi. Kraliçe birden gülmeye başladı ama içten içe küçük adamın korkmakta haklı olduğunu anlayabiliyordu. Başına bir iş gelmemesini diliyordu ama işte elinde değildi. Ona takılmayı da seviyordu. Küçük misafirinin özellikle böcek görünce verdiği tepkiler kraliçenin çok hoşuna gidiyordu. Devler için çok küçük ama kendisi için kocaman akbabalara benzeyen bu hayvanlardan Güliver ölesiye korkuyordu. Örneğin sinekler onu hiç rahat bırakmıyordu. Sarayın her yerinde geziyorlardı ve bitmek bilmeyen vızıltılarıyla Gulliver'i çıldırtıyorlardı. Mutlaka onun etrafında vızıldayıp ara sıra burnunu ısırıyorlardı. Sarayın cücesi bu yeni gelen canlının kraliçe tarafından bu kadar sevilmesini kıskanıyordu ve onunla uğraşmayı seviyordu. Eliyle sinek avlayıp Gulliver'in üzerine bırakıyor. Sinekten korktuğunu görünce de kahkahadan kırılıyordu. Böyle zamanlarda gerçek bir kılıç ustası olan doktor kılıcını çekip en az 10 sinek avlıyordu. Ama Güliver için tehlikeler saymakla bitmiyordu.
Bir sabah ona sahip çıkan küçük kız Gulliver'in biraz hava almasını istedi ve küçük evi alıp bir pencerenin önüne koydu. Güliver de kendi penceresini açıp masasına kurularak keyifle turta yemeye karar verdi. Tabii şekerin kokusunu alan arılar içeriye doluşmakla gecikmedi. Tam kapasite çalışan bir fabrika gibi gürültü çıkarıyorlardı. Kimisi turtanın üzerine konup yiyordu, diğerleri de Gulliver'in suratının etrafında uçup onu dev iğneleriyle tehdit ediyordu. Ne yapacağını şaşıran adam onları kılıçla kovaladı, oracıkta birkaçını alt etti ve diğerlerini evden kovaladıktan sonra da hemen pencerelerini kapattı. Sonraki günlerde Güliver, Devler ülkesinin başkenti Lorbrulgrud'u ziyaret etmek istediğini söyledi ve küçük kız onun bu isteğini geri çevirmedi. İlk önce onu krallığın en uzun kulesine götürdü. Bina hayal bile edemeyeceği kadar büyüktü. O kadar ki Güliver çatıyı göremiyordu. Duvarlar kırmızı tuğlayla kaplıydı ve renkli camların üzerinde devlerle ilgili efsaneler, hikayeler yazılıydı. Sonrasında şehir kütüphanesine gittiler ve doktor rafların üzerine dizilmiş binlerce devasa kitabı görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Şehrin sokaklarında yürürken birçok insanla karşılaştılar. Hepsi de Gulliver'i görünce çok şaşırdılar ve ona yakından bakmak istediler. Küçük kız onu avucunun içinde taşıyordu ve sorulan her soruya sabırla cevap veriyordu. "Bu bir oyuncak mı?" diye sordu biri. "Hayır bayım, küçük bir insan," dedi kız. "Bu mümkün değil," dedi başkası. "Nereden gelmiş?" "Babam buğday tarlasında bulmuş," diye açıkladı kız. "Dediğine göre İngiltere adlı bir ülkeden gelmiş." Meraklı bakışların arasında devam eden gezinti bitince saraya döndüler. Sonra kız Gulliver'i sarayın mutfağında ziyafete götürdü. 100 metrekare civarında muhteşem bir yerdi. İngiliz Kraliyet Sarayı'nı sığdırabileceğimiz büyüklükte bir fırın vardı içeride ve şişlerde Gulliver'in gözüne devasa görülen etler pişiyordu. İşi başından aşkın olan aşçı elinde tuttuğu koca çatalla Gulliver'i ayak altından itekledi. İki ziyaretçi buradan ahıra geçtiler. Küçük kızın cebinde güvende olan Güliver kralın atlarını inceledi. 15 metre yüksekliğinde tek bir toynak darbesiyle bir İngiliz şehrini darmaduman edebilecek 500 hayvan vardı. Doktor bu manzarayı hayranlıkla izlerken bir yandan da küçük kızla sohbet ediyor ve ona İngiltere ile ilgili hatıralarını anlatıyordu.